Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimil kerim. Kıymetli seyircilerimiz, beraberce hayatımızı, insanlığın hayatını Adem Aleyhisselam Efendimiz'den işte ise günümüze kadar insanlığın yaşadığı hayatı beraberce Kur'an aynasında seyretmeye çalışacağız. Dersimiz, konumuz ve programımızın ismi Kıssaların diliyle hakikatleri ifade ediyoruz ve Kıssalar Diyor ki, program Kıssalar Diyor ki. Bu minval üzere inşallah önce kıssaların dilini, kıssaların manasını, kıssaların hikmetini dile getirmeye çalışacağız. Sonra İnşallah devam eden programlarımızda kıssaların en güzeliyle Hazreti Kur'an'da başlatılan ve bitirilen en güzel kıssa ile devam edeceğiz efendim. Kıymetli seyircilerimiz, kıssalar yaşanmış hayattır. Emsallerimiz yaşamıştır. Erkek, kadın, fertler ve nesiller olarak bizden önce dünya onlara şahit olmuştur. Ve Adem Aleyhisselam Efendimiz'den insanlık tarihi cennette başlıyor ve cennete giden bir yolculuğa dünyada çıkmış durumdayız. Bir gölge, bir misafirhane durumunda olan dünyada bir müddet kaldıktan sonra asıl yurdumuza, hakikat alemine intikal edeceğiz. Kıssalar hayatımızın aynasıdır. Kıssalar bizi anlatıyor, bizi bize anlatıyor. Birimizin başına geliyor, yaşanmıştır. Acı tatlı bir şey, diğerimize ibret al benden diyor.
Ve dünyamız çok yaşlanmıştır. Bugünkü bir nesil, günümüzdeki bir insanın dünyanın yaşı kadar önünde tecrübe vardır. Yani iyilerden kötülerden, iyilikten ve kötülükten nice kervanlar, nice şahıslar, nice örnekler geldiler geçtiler. Önümüze bunca tecrübe kondu. O kadar peygamber efendilerimiz aleyhissalatu vesselam Cenab-ı Hakk'ın emriyle bu insanlığa hakikati en gönülden, en tatlı dille, en ikna edici ifadelerle ilan ettiler. En kuvvetli delil, ayet ve mucizelerle ispat ettiler. Sonra bir hakikati topluca haykırdılar. Dünya başından sonuna kadar, zerresinden küresine kadar La ilahe illallah hakikatini Allah'tan başka bu alemde, alemlerde, varlık aleminde sahip yok. Sadece Rahman ve Rahim olan Mevla var. Ondan başka hükmeden yok, tedbir eden yok, rızık dağıtan yok, tevekkül edilecek yok. Sevilecek hakiki mahbub, yönelilecek hakiki maksut yok. La ilahe illallah hakikati hepimizi kainatla birlikte, kainatın dili de Allah'a çağırır. Kur'an ayetleri ve önceki hakikat kitapları hepsi aynı hakikati söylüyorlar. Ve bize yolunuz devam ediyor. Ey yolcular, sizden önceki kervanlardan ibret alın diyorlar. İşte kıymetli seyircilerimiz, kıssaların ilahi bir ibret ve aynı zamanda bir hidayet sebebi olduğunu düşünelim. Ve bu zamana kadar Allah'ın vaadi, güzel müjdesi demektir. Bir de vaadi ki tehdidi demektir. Peygamberleri diliyle hangi insanlığa, hangi insana, hangi müjde verilmişse o şahıs eğer Mevlasının edebine uydu ise, hükmüne tabi oldu ise, inandı ve teslim olduysa ve gereğince yaşadı ise dünya şunu ispat etti. Allah'ın vaadi haktır, Hiçbir mümin ve muttaki tabi olan yanılmamıştır. Mahrum edilmemiştir. Hiçbir peygamber ümmetine vefasızlık yapmamıştır. Bu hakikat dillerini, hakikat ifadelerini ve bunca delilleri bizi uyandırmak için önümüze konmuş ve biz davet ediliyoruz. Ey insanlık, Allah'ın vaatlerine güven, Allah'ın azabından kork, Allah'ın cemaline yönel, rızasına yönel. Dostlarla çağırıyor dostluğuna Allah. Dostlarını kulak ardı etme. Onların önündeki ümmetler kıyamete kadar gelecek herkese ibret oldular. İyiler iyilik buldu. Güzellerin yüzü güldü. Salihler kazandılar. Allah'tan korkanlar Allah'a kavuştular. Allah'a koştular. Zalimler yanıldı. Başlarındakiler de onlara tabi olanlar da. Kötülük kötülüğü getirdi. Tövbe edilmediyse kötü ölüme götürdü. Ve arkasındaki hayatı tarif bile edemiyoruz. Ebediyen mahrumiyet oldu. Böyle bir akıbeti, nefsimiz kötü akıbeti nasıl tercih edebilir? Niye tercih ediyor? Güzellikten ve güzellerden, bu zamana kadar gelen salihlerden ne zarar gördü, ne zarar görüldü ki nefis zalimi, yalancıyı, fitneciyi, tembeli, afetlere düşenleri tercih etsin. Onların peşinden gitsin. Yahut onlardan ibret almasın. Bunca ilim heba edilemez. Bunca tecrübe görmezlikten gelinemez. Kardeşler, kainat bize haykırıyor. Kainatın dili Kur'an-ı Kerim'dir. Kainatın kalbi Kur'an-ı Hakim'dir. Yani hayat kitabıdır. Hayat kitabımız, Kur'an'ımız, Allah'ımızın selamı, hepimize en güzel hoş kelamı Mevlamıza davet ediyor. Bu Hazreti Kur'an'da anlatılan kıssalar Cenab-ı Hakk'ın bize ayrı bir mesajıdır. Bir olay, bir ümmet gördük, duyduk. İşte Allah'ın peygamberine karşı gelen azgın, zalim Firavun Musa Aleyhisselam'la şöyle şöyle boğuştu, çekişti, dövüştü. Sonunda o zulmüyle birlikte boğuldu gitti. Zulüm denizinde boğuldu.
Bu ibretlik olayı tarih aktarıp duruyor, anlatıp duruyor, dinleyip duruyoruz. Peki hangi safta olduğumuzu, hak tarafında olan, bütün acılara ve sancılara rağmen hakta sebata devam eden, sabit, sağlam, salihlere mi uymalı? Onların karşısında hakkı, adaleti ve güzelliği hayatının kararması diye gören zalimlerin tarafında hangi tarafta olmalı? Ve bu kadar tecrübeyi tarihe gömemeyiz. Kıssalar ayetler gibidir. Yaşanmıştır, dili vardır. Büyükler buyurmuşlardır. Geçmiş insanların kıssalarını anlatmak ve dinlemek, kalbi kuvvetlendirmek içindir. Bu konuda nitekim Cenab-ı Hak alemlere rahmet Efendimiz'e buyurur ki, Estaizu billah, bismillah. Ve kullen nekussu aleyke min enbâ'ir rusul mâ nusabbitu bihi fuâdek. Resulüm, biz sana daha önceki peygamberlerin kıssalarını anlatıyoruz. Anlatıyoruz. Bunu senin kalbini sabit tutmak için, kuvvetlendirmek için, teskin etmek için ve zat-ı âlini teselli etmek için yapıyoruz. Subhanallah. Bismillah. Ve câeke fî hâzihil hak. Bu anlattıklarımızda sana hak geldi. Söylenenler haktır. Ve mev'izatun ve zikra lil mu'minin. Onlarda müminlere bir öğüt var. Bir uyarı var müminler için. Kim? Rabbine gönlünü açan, hak söze kulağını açan kimse. Gönlüyle, gözüyle, yüzüyle hakka dönmüş, özüyle bir insana bütün o geçmiş fayda verir. Öğüttür, uyandırır buyurulmuştur. Buradan şu hikmeti kaçırmayalım. Allah'ın Habibi Muhammed Aleyhisselam Efendimiz bile dostlarından, düşmanlarından, sağdan soldan hayat bu. Ona da hayatın her türlü acı tatlı hali yaşatılıyor. Düşmanları oluyor, ölümüne koşuyorlar, öldürmek için koşuyorlar. Dostları oluyor, bazen yalnız bırakıyorlar. Ve diğer olaylar, Onun dahi, o sevgilinin bile bize ibret olsun diye onun üzerinde icra ediliyor. Anlatılan şeyler de o bakacak ki kardeşleri, peygamber efendilerimiz, onlar da yalanlanmış. Onların düşmanları da olmuş. Getirdikleri hak, söyledikleri hak, niyetleri hak, davetleri hak, vaatleri hak, sonu hak, başı hak. Her taraf ilaç iken, her taraf rahmet iken, insanlığa ne olduysa onlara düşman kesildiler. Bu neyi gösterdi? Senin de başına öncekilerin başına gelenler gelince onlar gibi sabret. Yahut onlar gibi affet ve yoluna devam et. Sen Rabbine bak, halka bakma. Allah de, devam et. Böyle buyurulmuştur. Bize ne deniyor? O kıssalarda size diyor ki ey salihler, ey Allah yolunda hizmet etmek isteyenler, ey yuvasında imtihan yaşayanlar, ey hastalıklarla boğuşanlar, dostları tarafından terk edilenler, garipler ve ezilenler, kainatta ilk defa bu işler sizin başınıza gelmiyor, sizden önce çokları da aynı şeyi yaşadılar. Hele dayanın, hele sabredin. Siz de hak üzere iseniz sabit durun. Eğer haksız iseniz tövbe edin diye bugünkü insana kuvvet olmaktadır, ibret olmaktadır, teselli olmaktadır. Bir alim hangi alim diyebilir ki ben işte hakkı söylüyorum, hiç kimse beni yalanlamaz, yalanlayamaz, doğruya itiraz mı edilir veya doğru söyleyen dokuz köyden mi kovulur diye düşünemez. Bütün insanların hidayetini ister de hidayet üzere olmayacağını da bilir. Allah'ın elinde olduğunu bilir. Dolayısıyla itiraz edeni olunca, sözünü dinlemeyen nefis ve nefisler olunca bundan önceki peygamberlere, salihlere bakar, davasından şüphe etmez. Mümin, bir kafir, bir zalim, kendini kaybetmiş birisi tarafından alaya alındığı zaman o da nereden çıktı? Örtünün zamanı mı, namazın zamanı mı, secdenin zamanı mı, iş varken, keyif varken, eğlence varken gibi gençlerden, ihtiyarlardan, şeytanın sağ veya sol kollarından bir alay ifadesi, cümlesi duyduğu zaman sarsılma.
Bu bir kanundur, bu bir sünnettir. Peygamberlerin ve ümmetlerinin başına gelmiş dostluğu ölçen, sabrı ölçen şeylerdir. Ey mümin, içinden de o nefisten de böyle tepkiler gelir, alaylar gelir, itirazlar, şüpheler gelir. Korkma, korkma. Hayat, madem ki güneş dönüyor, seni de Allah'a götürecektir. Yani hayat akıyor. Korkma. Teselli ol ve sevgilinin yoluna dön. Şu ibretlik olayı da konumuzun bir temsili olarak zikredelim ve düşünelim efendim. Mevlana Hazretleri naklediyor, anlatıyor bu olayı. Olaydan ibret almanın gereği ve sonucu. Diyor, hayvanlardan bir temsil yapıyor. Arslan, kurt ve tilki üçü birlikte avlanmaya çıkmışlar. Nihayet üç tane hayvan avlamışlar. Birisi büyük baş diyelim, birisi ceylan gibi orta cüsseli bir hayvan, bir de tavşan. Sonra ortaya koymuşlar. Arslan kurda demiş ki, hadi paylaştır bakalım bunları. Paylaştır. Aklını kullan, paylaştır. Kurt aslında mantıklı yapmış ama orada kaybetmiş. Demiş ki, üçümüz ortağız, emeklerimiz de ortak, meyve de burada. Paylaştırıyorum. Şu büyük olan hayvan diyelim boğa olsun. Yani büyükbaş derken, efendim demiş, sizin hediyeniz olsun, size ziyafet olsun. Şu ceylan da benim olsun. Cüsseye göre uyuyor, orta boy. Şu tavşan da tilkinin olsun demiş. Bunu demiş, az yanıma gel. Gelmiş. Aslan buna bir pençe vurdu diyor. Kurt yerle bir oldu. Sonra arslan tilkiye döndü. Hadi şimdi sen paylaştır. Tilki hazır bir tecrübe. Baktı, efendim, zat halinizin yanında bizim neyimiz olur? Malımız mı olur? Namımız mı olur? Her şey sizindir. İşte şu bir tanesini sabah kahvaltısında yersiniz. Diğerini öğlede yersiniz. Diğerini de çerez niyetiyle tavşanı da akşama saklamış, onu da akşamleyin yersiniz efendim demiş. Kurt orada inliyor, ölümle pençeleşiyor.
Tilki de bundan istifade ediyor, akıllanıyor, aklı başına geliyor. Nereden çıkarttın bu taksimi? Ne güzel taksim, ne hoş taksim. Nereden öğrendin bunu diye arslan tilkiye sordu. Tilki de son nefesini belki vermekte olan kurdu göstererek, efendim şu yerde serili yatan kurttan öğrendim dedi. Kıymetli seyircilerimiz, önümüzde yatmakta olan serili nice kurtlar var. Bir darbe yemişler. Kaleleri yıkılmış, evleri alt üst olmuş, bağları bostanları bozulmuş, sevgililerinin emaresi kalmamış nice zenginler, nice firavunlar, nice nemrutlar, nice yalancılar ve emsalleri sayısız önümüzde Allah'ın kahrına uğramışlar. Sevgisinden mahrum olmaktan öte azabına da uğramışlar ve yerle bir olmuşlar. Bunların yanından geçtiğimiz oluyor. Yıkıntılarını gördüğümüz oluyor. Tarihte seyrediyoruz, televizyonda seyrediyoruz, hayatlarını duyuyoruz ve bu kadar ibretlik olaydan eğer şu tilki kadar aklımızı kullanıp da temsil büyük zat yapıyor ki akıllanalım, ibret alalım, bu boşa gitmesin diye. Bizim yere serilenlerden ibret aldığımız gibi göğe yükselen, adı arşa çıkan, namı arşa çıkan, Allah katında sevilen ve anılan, meleklerin arasında ismi zikredilen, yeryüzünde yaşarken gökte sevilen dostlara da bakalım. Yerdekiler ve göktekiler, salihler ve zalimler, önümüzde ikisi de duruyor. Nefsimize bir de dönelim, kendimize bakalım. Ruhumuz da var. Zalim nefis bir şeyler ister de ilim ne diyor, imanımız ne diyor ve vicdanımız ne diyor ve hayat kitabımız, Kur'an'ımız nere gel diyor. Bunları da dikkate alalım. Alırsak tövbe sebebimiz oluşur, öğüt olur, hidayet olur. Bize bir uyanıklık gelir, bu kadar tecrübe boşa gitmez. Kıssalar bizi Allah'a götürür. Hepimizi Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle buluşturur ve kalbimiz kuvvetlenir. İnşallah kıssalar diyor ki, ey insanlar benden ibret alın. Allah ibret almayı nasip ve kolay eylesin. Allah'a emanet olun efendim.